Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bayramı geride bıraktık. Hepinizin geçmiş bayramı mübarek olsun. Ee, o dönemde video yükleyemedim ben de. Biraz dinleniyordum. Normalde gemimiz e, İspanya Aviles'ten yükleme yapıyordu. E, bir sürede yük bekledik. Yük gelmedi üç dört gün. Ama ilk bayramın birinci günü e, çalışıyordu normalde. Yükleme yapılıyordu. De akşam e, geç saate kadar yükleme yaptık. O yüzden biraz yorucuydu ilk başta ama sonra yük gelmeyince birkaç gün kaldık. Şimdi bu videoda sizlere geminin ana makinasını göstereceğim. Jeneratörü nasıl çiftlenir onları göreceğiz. Tabi e, biraz da e, yükle ilgili bilgiler vereceğim. Ne yükledik, ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz onları göreceğiz hep beraber. Evet, şimdi hazırsanız videoya başlayalım. Külçe şeklinde çinkolar yüklüyoruz. Bunu forkliftle onu düzeltiyor. Bu yük değerli bir yük. Yani tonu iki bin üç bin dolar bandında. Tabi alaşımına göre değişiyordur onun kalitesine göre. Ee, böyle bir yük. Biz de beş bin iki yüz ton mal alacağız en az. Buradaki yükümüz tamamlandı. Şimdi laşingi yapılıyor. Gördüğünüz o kuşaklar e, kompresörlü makineyle sıkılıyor. Boşu alıyor. Sonra da kelepçe gibi sıkaçlı metalle sıkıyor. Bu şekilde hareket etmesini engelliyor. Şu an sancaktan iskeleye doğru hepsi zaten e, bitişik hiza yapıldı. Arada sadece işte bu sıra, son kalan sıra, bundan sonra yüklenmeyecek mal. E, gemi tam yüklü kalkmıyoruz. iki bin ton almayacağız. iki bin ton eksik mal alacağız. Bu şekilde bağlayarak e, gemi sallandığı zaman gezmesini engellemiş olacak.
Elindeki makinede dediğim gibi kompresörle sıkıyor. Boşluğunu alıyor. Diğer yüklerin arasında tahtayla sıkıştırarak gelmesini engellemişler. Daha buraya yapacaklar. Eksik yerler var. Onları da yapacaklar. Tahtayla sıkıştırıyorlar. Yüklemeye devam ediyoruz. Bunlar blok halinde çinkolar. Şöyle arkadakiler de bundle. Farklı limanlara gidecek bu yükler. Farklı limanlarda tahliye edeceğiz. Sıkı bir şekilde yerleştiriyorlar. iki üç gündür biz yük bekliyoruz aslında. Yükün bazıları hazır değildi. Şimdi hazır olanları getiriyorlar. Bugün bitiririz büyük ihtimalle yükü. Son sırayı da telle saracaklar. O şekilde bitirecekler.
Şu anda e, devre değişimi. Jeneratörümüz iki numara çalışmakta. Bunu bir numarayla değiştireceğiz. iki numarayı dinlenmeye alacağız. Ve diğer
Sırayla değiştiriyoruz böyle gemide.
yani Belirli bir süre çalıştırıyor. Mesela yirmi dört saat, otuz saat falan çalıştırdıktan sonra diğerini alıyoruz. Bakımı yapılıyor. Yağına, suyuna, filtreleri temizlenip hazır hale getiriliyor. İstirahate aldığımız jeneratör. Şu anda bir numarayı çalıştırıyoruz. Evet, bir numaramız çalıştı. Buradan birazcık frekansını arttırıyoruz. Şu anda biraz ısınması, soğuk olduğu için ısınmasını bekliyoruz.
Ondan sonra arttıracağız.
Ondan sonra arttıracağız. Bu arada dörtte çalıştırdık. Çalışma saatlerini falan da yazıyoruz. Gemimiz ammen gemi olduğu için direkt buradaki out switch ile paralelleme yapıp sonra yükü bir numaraya kaydırıyoruz. iki numarayı otomatik çıkıyor kendisi zaten. Kendimiz de çıkartabiliyoruz. O şekilde hallediyoruz. Şu anda ısınmasını bekliyoruz. Buradan da şu an iki numara elli iki derece, elli bir nokta dokuz.
Hmm.
bir numarayı çalıştırdık. kırk iki nokta üç yükselmekte.
Isınıyor yavaş yavaş.
Isınıyor. Soğukken e, devreye almamaya özen gösteriyoruz. kırk üç oldu. kırk yedilere kırk sekizlere doğru çıkmasını bekliyoruz. kırk yedi kırk sekiz derece olduktan sonra paralelleyebiliriz. Şu anda kırk dört oldu. kırk sekizi gördük.
Evet.
Yükselmekte. Biz alırken de yükselecek. Sıcak makinayı yüke vermek daha sağlıklı. Ve şu anda hezine bakıyoruz. Hezi biraz düşük, yükseltiyoruz. Şu anda elli nokta yirmi yedi. Burası da elli nokta on dokuz, yirmi dört. Aynı. Şu anda hezleri eşitledik. Ve alt switch'ten paralellemeye basıyoruz. Kendisi otomatik olarak alacaktır. Beklemekteyiz.
Evet. Şu anda yükü eşitlemeye çalışıyoruz. Evet. yirmi iki yirmi üç kilowatt. Burada da yirmi üç kilowatt. Ve şu anda iki jeneratörümüz paralel durumunda, yükleri paylaşmış durumda. Biraz daha bekliyoruz. Ondan sonra yükün hepsini bir numaraya verip iki numarayı devreden almış olacağız.
Şu an ikisi birden çalışıyor yani.
Şu an ikisi yükte. Şu anda iki numarayı devreden çıkartıyorum. Buranın çıktı.
Hmm. O zaman sıfır oldu.
Bütün, bütün yük şu anda bir numaranın üzerinde. Orayı göster. Kaç kilowatt? kırk yedi kilowatt. Evet. Buradan da açtım.
Sıcaklığı artmıştır herhalde.
Evet, elli yedilere geldi. Bir numara elli yedi. elli sekiz.
Diğeri de soğumaya başladı.
Diğeri tabii ki üstünden yükü alınca soğumaya başladı. Buradan ezini düşürüyoruz. Biraz daha soğumaya bırakıyoruz orayı. Evet, bu burası da elli ezde kalacak. Bu devre değişimimizi de kazasız belasız atlattık. <laughs>
Evet. Üç tane jeneratör var değil mi?
üç, üç jeneratörümüz, bir de şaft jeneratörümüz ve beraber dört oluyor.
Evet.
Seyirde şaft jeneratörünü kullanıyoruz. Ve buradan biraz hararetinin iki numaranın düştükten sonra, evet düştü. iki numarayı stopa çekiyorum.
Şu anda iki numara stopta. Alarmını susturuyoruz. Ve bir numaramız şu anda bizi aydınlatmalarımızı, bütün elektrik şeyimizi karşılıyor. Gemide elektrik lambalar böyle ya.
Evet, jeneratörden karşılıyor.
Jeneratör. Jeneratörden karşılanan bir akım. Evet. Evdeki gibi değil yani. Burada bizim sonsuz bir elektriğimiz var. Allah kaza bela vermezse, jeneratörlerimize bir şey olmazsa elektriğimiz sürekli vardır yani. Kesilmez.
Jeneratörden geliyor.
Evet. Şimdi jurnalimize de kaydımızı yapıyoruz. iki numara devredeydi.
O Perşembe diyor.
Bunu buradan dolduruyoruz.
Evet. Çalışmaya devam etti.
Evet. iki numaramız devredeydi. Saat on altı sıfır sıfırda bir numaramız start yaptık ve on altı onda stop ettik iki numaramızı.
Evet.
Velhasıl böyle.
Jeneratör kolonları var orada.
Evet. Zaten e, şey olarak değerlerini otomatik kaydettiği için yazmıyoruz buraya.
Evet, değerleri otomatik kaydediyor bilgisayar.
Ve aynen aynen burada bilgisayarda olduğu için. Evet. Bahsettiğimiz jeneratörlerimiz bir numara şu an devreye az önce hat üzerinden aldığımız jeneratörümüz bu. Bir numara, iki numara ve üç numara. Az önce ikiyi stop ettik. Bir numara şu an devrede. Üç tane jeneratörümüz bu şekil.
Üzerinden çalıştırma panosu. Burası separatör dairemiz, separatör dairesi. Ee, yağ separatörümüz, yakıt separatörlerimiz, e, şoklu filtremiz, yakıt şoklu filtresi, üstte pompalar arka tarafta. Şimdi malum e, bu fuel oil olayı bittikten sonra burası termoil pomp pompalarımız. Bunlar devir daim yapıyor term. Bizim kazanımız termoil sistem, yağlı sistem. Steam yok, yağ var. Devrede e, ısıtması gereken yerleri bu pompalar e, sayesinde şu gördüğünüz devrelerden e, fuel oil'li zamanda ısıtıyorduk. Şu anda ana makine yağımızı da ısıtıyoruz. Kullanıyoruz yani hala.
Ana makineyi ısıtmak için.
Efendim?
Şu an ana makine ısıtmak için kullanıyoruz.
Yani ana makine yağını ısıtmak için kullanıyoruz. Yaşam malını ısıtmak için kullanıyoruz. Şu an kapalı konumda. Havayı stop halindeyiz. Limanda olduğumuz için şu an kapalı halde. Ee, termoil pompalarımız. Burası kazan dairesi. Boiler'ımız burası yukarıda. Panosu budur. Pompalarımız buradan çalışır. Boiler'ı buradan devreye alırız. Isıtma başlar. Seyir halinde kapalı olur. Bacada ısıtma vardır. Onunla eğer ihtiyaç olursa onu kullanıyoruz. Şu anda stop halinde. Yeri burada yapıyor ama kullanılmıyor şu an. Çöpler dışarı verdiğimiz için. Burası C P P. Şunları çekmeyin. Buralar e, C P P hidrolik sistem.
Ana makinamız, ana makinamız e, şu anda e, stopa çektiğimiz çalışan, motorla çalışan jeneratörümüzün filtre temizliği yapılacak. Deniz suyu filtresi. Soğutma, suyunu soğutan deniz suyu devresindeki kilisini açılıyor. Eğer herhangi bir pislik geldiyse böyle şu anda kirli. Kuleri, tatlı su kulerini kirletmesin diye böyle bir düzenek kurdu. İnce jeneratörü tutuyor. Gel. Ana makinamız Mak. Makları ben çok severim. Almanların bütün makinalarını severim aslında. Deus hariç. Burası üzerinden kontrol paneli. Ee, üzerinden de geçişlerimiz var. Buradan da takip edebiliyoruz ama genelde kontrol odasında bütün her şey e, amen olduğu için. Burası e, şimdi yeni sisteme göre balans olayını şey yapmak için, temizlemek, daha temiz balans, daha temiz şey yapmak için, denizleri kirletmemek için bunlar şart koşuldu. Balans devrelerimiz bu E T kule, E T pompalarımız, tatlı su ana makinenin kendi üzerinde var. Allah etmeye ona herhangi bir şey olduğu zaman buradan bunları devreye alıyoruz. Orada E V A var, evaporatörümüz var ama şu an kullanmıyoruz onu. İstersen şöyle yandan, şu an ısıtmada sıcak burası. Evet, torna çarkımız, O E V A, evaporator, e, deniz suyunu tatlı suya çeviriyor. Burada yukarıda yaşam mahalline tatlı su basan, veren kısım var. Burası gear box, yani tabiri caizse şanzıman. Burası shaft. Reduction gear de denir. Dişli kutusu yani gear box İngilizce'de olduğu gibi. Burası döner, dönen kısım çalıştığı zaman. Bu da e, bizim jeneratörümüz, shaft jeneratörümüz. Makine çalıştığı zaman seyirde kullandığımız jeneratör. Alternatör daha doğrusu. Buradan dizelin yaptığı hareketi burası yapıyor, çeviriyor bunu, elektrik üretiyor. Buradan da seyirde elektriği buradan kullanıyoruz. Türbin, ana makinemizin türbini, egzoz tarafı.
Pompalar var.
Yangın pompamız. Burası yakıt transfer pompalarımız. Aynı zamanda e, fit pompalar, separatörlerin fit pompaları. Burası settling tankı. Ana tanktan burayı dolduruyoruz, bu tankı. Bu tanktan da diğer servis tankları alıyoruz. Burası yakıt transfer ve fit pomp grubu burası. Burada bulunuyor.
Bu ana makinamızı heateri, tatlı su ısıtma heaterimiz. Yani ana makine sürekli sıcak kalmak zorunda. Burası da o görev yapıyor. Suyu sürekli belirli bir derecede otomatik şekilde tutuyor. altmış beş ile altmış arası düştükçe altmış beş altmışa kadar düşüyor. altmış beşe geri ısıtıyor. Isıtma sistemi yani tatlı, ana makinenin tatlı suyunu ısıtma sistemi heaterimiz. Burası da dediğim gibi balanslar, balans sistemi. Bunlar ana makinamızın deniz suyu pompaları. Tatlı suyu seyirde bunlar vasıtasıyla, bunların bastığı deniz suyuyla kulerlere geliyor. Kulerlerden geçen tatlı suyu soğutuyor. Bunun bastığı deniz suyuyla. Yani şey böyle. Çıkalım.
Girmeye gerek yok herhalde.
E, şoklu filtremiz var ya. Şeyi, e, kuleri. L T kulerimiz.
Evet, seferimiz başladı. Aviles'ten Yılport'a, Marmara içinde Yılport. iki bin altı yüz otuz altı deniz mili yol alacağız. Portekiz sahillerinden aşağı inerek Gibraltar'dan gireceğiz. Şu an burada e, separasyonda ilerliyoruz. Sallantıdan dolayı da e, gemi bir sancağa bir iskeleye gidiyor. Şurada gördüğümüz bizim gemimiz. Şu an bir on on beş derece yatıyoruz. E, rüzgar normalde e, kuzeyden geliyor ama dalgalar Borda'dan geliyor, batıdan. Böyle olduğu zaman e, sibeller diyoruz biz, sibel var. Denizde de sibeller bizi sallantıya düşürüyor. Yalpa yapıyoruz. Gemimizdeki yük de dip yük, yani dipte ağırlık olduğu zaman e, daha çok sallar gemiyi. E, daha önce bu rotayı göstermiştim size. Daha önce de böyle bu şekilde gitmiştik. E, seferimiz, sefer güzergahı bu şekilde. Şu an e, denizi de bir bakalım. Olduğumuz yere yaklaşayım.
Şöyle siverleri göstermek istiyorum size. Dışarıda gördüğünüz gibi rüzgar aslında arkadan geliyor ama yani kuzeyden. Denizde dalgalar bu şekilde tam yanımızdan geliyor. Ve gemiyi de sallıyor. Gemi tam yüklü değil. Tam yüklü olursa böyle deniz de geliyor tabii güverteye. Bu şekilde ilerliyoruz. Şu an her şey yolunda. Başka bir videoda da görüşmek üzere. Allah selamet versin. Provanız net olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.